Havaya Dair sergisi havaya, daha doğrusu çoğunlukla göz ardı ettiğimiz bir unsur olarak havaya odaklanıyor ve aynı zamanda hava kirliliğinin ekolojik ve toplumsal boyutlarına dikkat çekmeyi amaçlıyor. Aslında havanın içinde yaşamamıza ve hayatımızın çok önemli bir parçası olmasına rağmen çoğunlukla hiç düşünmediğimiz, çünkü duyumsamadığımız, yani duymadığımız, görmediğimiz bir unsur olduğu için aslında onun ne kadar önemli olduğunu ve hayatımız ve ortak olarak, yani toplumsal olarak da ne kadar önemli olduğunu e, vurgulamayı amaçlıyor. Bu nedenle de bir dizi müdahale e, yaptı. Salt Beyoğlu Forum için hazırladı. E, iki bin elli artı Tasarım Stüdyosu. E, bu müdahalelerden bir tanesi hava kirliliğinin çeşitli seviyelerini e, gösteren renklerdeki perdeler, altı adet perde var ve bu perdelerin üzerinde de E, havanın bileşenlerinin e, ne dair e, veriler ve aslında hava kirliliğinin nedenleri ve de sonuçlarına dair veriler işlendi. E, aynı zamanda bir ses enstalasyonu var. Bu ses enstalasyonu da e, havanın içerisindeki bizim duyumsamadığımız e, maddeleri, partikülleri, işte e, elemanları e, arasındaki etkileşimi ve kimyasal reaksiyonlara referans veren bir ses enstalasyonu. Yani biz havayı duysaydık nasıl bir, e, bir ses duyardık diye bir spekülasyon aslında. E, ve aynı zamanda da bir animasyon var. Bu animasyonda normalde daha katı, katı ve statik e, unsurları e, ölçmek ya da görselleştirmek için kullanılan fotogrametri tekniğiyle e, havayı, İstanbul'un gökyüzünü e, belgeledikleri bir e, animasyon. Bu üçüyle birlikte ziyaretçileri havayı, havanın maddeselliğini e, deneyimlemeye davet eden bir iş. Havaya Dair sergisine aynı zamanda bir gösterim programı eşlik ediyor. E, Sular, Rüzgarlar ve Araziler Arasında isimli bir gösterim programı. Üç program halinde e, ziyaretçilere sunuldu. İlk ikisi bitti e, ama üçüncü program on sekiz Ağustos'a kadar e, seyredilebilir. Salt Beyoğlu'nun ikinci katında bu gösterim. Bu gösterim programı da aslında havaya dair sergisine paralel olarak yine ekolojik, çok aciliyetli olan ekolojik sorunları ele alıyor. Dünyanın çeşitli yerlerinden çevre odaklı filmler gösteriliyor. Az önce söylediğim gibi hem sergiyi hem de gösterim programını on sekiz Ağustos'a kadar ziyaret edebilirler. Salt'ın zaten hani tasarım, mimarlık ve toplumsal konular dışında aciliyetli olan güncel e, sorunlarla ilgili de programları oluyor. Daha önce zaten her sene yaptığımız Bu Son Şansımız mı isimli bir gösterim programımız var.
E, o da yine e, çevre e, odaklı bir program ve de iklim krizi odaklı bir program. Aynı zamanda daha önce yaptığımız İklimcil Mevsimler Sürüklenirken sergisi e, de gene bu kapsamda yaptığımız bir programdı. Salt'ın genel olarak e, odaklarından biri zaten iklim krizi ve e, çevre ekolojik krizler. E, bu sergide aslında bu sergi ve gösterim programı da bu çerçevede ele aldığımız bir program oldu.